Bazen gözlerin önünde yükselen bir gurur vardır. Bu gururu yaşatmak için canla başla çalışmak gerek. Her güne ilk günkü hevesle başlayıp yılların tecrübesiyle devam etmek gerek. Mutlu anıların yaşanacağı evleri, konakları ve iş merkezlerini bu inançla kurduk. Çünkü bu gururu yükseltmek için her zaman daha ilerisini hayal etmen gerek. Biz 32 yıldır bunu yapıyoruz. 1989 yılında Konya'da kurulan TASAŞ Alüminyum, idealist ve çalışkan Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Kazancı'nın önderliğinde ticari hayatına alüminyum profil üretimiyle başladı. Daha sonra kendi üretimi olan alüminyum profilleri 2001 yılında kendi bünyesinde pazarlama kararını aldı. TASAŞ Şirketler Grubu Antalya'daki üretim ve pazarlama ağını 2004 yılında şirketleştirerek Kazancı Alüminyum firmasını kurdu. Turizmin başkenti Antalya'da alüminyum profil üretimi üzerine yeni bir şirket kurarak yoluna devam eden Kazancı Limited şirketi bu iş koluna ek olarak PVC distribütörlükleri kurmuş, bununla da yetinmeyip adını inşaat sektörüne altın harflerle yazdırmıştır. Kazancı Limited şirketi bugün itibariyle turizm şehri Antalya'da Kent Plus evleri, iki etaplı Sardunya evleri, Radyo Kent konakları, Safran Park konutları ve hayat evleri gibi yeni yaşam alanlarını inşa etmiştir. Son teknolojiye göre inşa edilen bu konutlar şehrin gelişimine damga vurup kentsel dönüşüme ve büyüyen Antalya'ya çok yakışmıştır. Modern mimarinin sentezi olarak tasarlanan konut projelerimiz bu inançla devam edecektir. Kazancı Limited şirketi köklü bir firmadır. Altyapısı oldukça güçlüdür. Konut sektöründe kısa sürede adını memlekete duyuran şirketimiz aslında Konya'da doğmuştur. 1989 yılında Konya Organize Sanayi Bölgesi'nde TASAŞ Alüminyum Sanayi ve Ticaret AŞ adıyla ticari hayatına merhaba demiş ve bugün 20 bin metrekarelik alanda profil üretimi yapmaya devam ederek yüzlerce kişiye istihdam sağlamaktadır.
Alüminyum gereken her yerde sloganıyla gücüne güç katmak isteyenlerin bir numaralı tercihi TASAŞ, birçok noktada da şubeleşmiştir. Konya başta olmak üzere İstanbul, Antalya, Adana, Sivas, Alanya ve yurt dışında satış mağazaları bulunmaktadır. Bunların yanında KAZANCI Limited şirketi bünyesinde olan firmalara ait Antalya'da 4 adet mağaza, 1 adet yapı market mağazası ve inşaat şirketi bulunmaktadır. 2010 yılında Antalya'da kurulan KAZANCI Yapı Market, kaliteli ve hesaplı alışverişin adresi olmuştur. KAZANCI İnşaat, hızlı ve teknolojiyle uyumlu çalışma şekli ve azimle müşterilerine hep en iyiyi sunmayı hedefler. Kaliteli malzeme kullanımını, titiz mimarlık ve mühendislik hizmetlerini tüm projelerinde uygulayan KAZANCI İnşaat, sektöründeki tecrübesiyle temeli insana ve doğaya saygı olan teknolojiden en üst düzeyde faydalanarak güvenli yapılar inşa eder. KAZANCI İnşaat sizler için hem teknolojinin en son yeniliklerini takip ediyor hem de sizler için ferah, huzurlu bir yaşam alanı sunuyor. Ayrıca KAZANCI Çelik Kapı sektörde fark yaratmaya devam ediyor. Modern, kaliteli ve estetik çelik kapılar müşterilerin beğenilerine sunuluyor. Modern ve ileri teknolojiye önem veren KAZANCI Limited şirketi, ısınma sistemlerinde de adeta devrim yaparak radyoterm ile minimum enerjiden maksimum ısı almayı hedefleyerek sektörde göz doldurmuştur. Müşterilerine daha ulaşılabilir olmayı önemseyen KAZANCI Limited şirketi, şehir merkezine kurmuş olduğu yeni iş merkeziyle aynı zamanda şehrin estetik güzelliğine de katkı sağlamaktadır. Köklü ve güçlü yapısı ile gelecek nesillere kaliteli ve güvenli yaşam alanları bırakmayı hedefleyen KAZANCI İnşaat, geleneksel değerlerden ödün vermeden teknolojiyi daima takip edip uygulayarak yapılarında kalite ve konforlu yaşam şartlarını sunar. Bugün Türkiye'nin birçok şehrinde büyümek bir gurur ama biz her gün yarına bakıyoruz. Hayatına dokunduğumuz herkesin özel bir yeri var bizim için. Fabrikalar açıyor, alüminyum ve PVC profiller üretiyor, konutlar inşa ediyor, yapı marketleri kuruyoruz. Yaptığımız her projenin içerisine önce kendimizi koyuyoruz. Çünkü sorumluluğumuzun ne kadar büyük olduğunu biliyoruz. Ve biz 32 yıldır altına imza attığımız her sözü yerine getirmenin mutluluğundan ilham alıyoruz.
KAZANCI İnşaat, kalite ve güven asla tesadüf değildir.